Herkese günaydın değerli takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma, Elif'in Lezzet Evi'ne hoş geldiniz canlarım. Kış geldi bizim buralara. Evet canlar, dediğim gibi acayip soğuk. Yağmur sabahtan beri yağıyor. Şöyle gördüğünüz gibi misafirlerim gelmişti. Saç yapmıştım. Saçım bile yağmurda kaldı. Kasalarım içeriye yığılacak. Dün elimiz boşalmadı, yapamadık ama yağmur dursun. İçeri almam gerekiyor kasalarımı. Şöyle tepelere duman sisindi. Yani kışın kokusu geldi arkadaşlar. Yere mantarım düşmüş. Taşımamış. Çuval taşımamış. Yere düşmüş, ezilmiş. Şuraya koyayım. Bugün topla kesim var zaten. Evet canlar, bugün kesimim var. Şöyle maskemi de giyeyim. Bana astım alerjim var benim. Dokunuyor şey. Mantarın kokusu bana dokunuyor, tıkıyor beni. Yani böyle polen zamanı gelince, kesim zamanı gelince tıkıyor beni biraz. Bugün kesim günüm. Bin kere maşallah. Şunu şöyle size göstereyim. Bir tane tek tek bir mantar şu. En az 5 kilo. Tek bir tane kök aşağıdan yukarıya kadar sarmış ve 5 kilo tek bir mantarım. Evet, şöyle yanlarında da ufak tefek oluşanlar var. Şöyle az bir kesimim var bugün arkadaşlar. Şöyle sabahımız cümlemizin bereketli olsun inşallah. Saat 2-3 gibi falan kesim yapacağım. Şöyle mantarlarımı keseceğim, teslim edeceğim. Gelip evimden alıyorlar. Toptancısı. Sabah işimiz de bizim bu şekilde arkadaşlar. Selamdan merhaba diyeyim istedim sizlere. Evet canlarım, benim minik uğraşlarım. Bunlar kuzularıma baktım geldim. Kuzuların yemeklerini verdim. Şimdi de kahvaltımızı yapınca gelip mantarlarımı keseceğim. Ay kurban olayım. Bu da çiçek gibi olmuş. Küçük ama değişik bir farklı olmuş. Bayağı da tutumlu yani, sert. Bir bakın. Bu da burada oluşmuş bin kere maşallah. Ne güzel de olmuş, şöyle bir bakın. Evet arkadaşlarım. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun canlarım.